Aha, ekrana vurdu. Sallandık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an bulunduğumuz mecra. Beni izlediniz. Şu an karşıda tıkladınız. Yukarıda w w w nokta youtube yeni nesil nokta com. Yani biz. YouTube. YouTube üzerinden dolar kazanmak arkadaşlar. Şöyle şimdi burada YouTube'da yanlış bilinen bir gerçek var. Ya YouTube'dan dolar kazanıyorsun, YouTube'dan dolarla kazanıyorsun gibi bir anlayış var. Tabii ki hesapta para birimini dolar seçtiğinizde dolar olarak hesap ediliyor ama gelir düzeyinin dolar seviyesinde olmadığını söylemek istiyorum. Neden? Tabii ki de onlar da e, medya reklam alırken dolarla anlaşmalar hep medyada genelde dolarla dönüyor. Tamam, bu sistem dolarla dönüyor ama sizin şu an Türkiye kanadındaki sosyal medya pazarlama faaliyetlerinin hacmi belli bir oranda. Yani ne demek istiyorum? Dijital medyanın, sosyal medya marketing seviyemiz belli bir oranda. Yani artıyor. Bu pandemiyle üç beş yıl ileri gitti zaten ama düşük. Yani sizi Türkiye'den izlerlerse siz Türkiye'deki oran üzerinden kazanıyorsunuz. Ama sizi yurt dışından, örnek veriyorum Amerika'dan direkt izlerlerse o zaman gerçekten dolar kazanmış olacaksınız. Bu şey değil yani burada YouTube'da şöyle bir şey biliniyordu. Ya yurt dışından açarsak hesabı çok daha iyi paralar kazanacağız gibi bir düşünce vardı ama o öyle değil. Yani siz Amerika pazarından izlenme alırsanız Amerika'daki oranlar sizi vuracak. Oradaki pazarlama faaliyetleri, sosyal marketing, sosyal medya marketing çok üst seviyede. Yani oradan almanız gerekiyor. Yani oraya uygun içerikler, oraya uygun tasarımlar elde etmeniz gerekiyor videolarınızda, video içeriğinizde, video sonrası desteklerinizde, faaliyetlerinizde. Bunu böyle değerlendirmenizi düşünüyorum. Yani yine YouTube'dan ama oluşturduğunuz içerikleri yurt dışında elbette değerlendirebilirsiniz. Altyazı olabilir. İşte İngilizcesi iyi olanın yurt dışına bir eğitim vermesi olabilir. Bla bla benzeri şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Stok fotoğrafçılığı. Bu stok fotoğrafçılığı da çok hoşuma giden, burada yetenekleri olan insanlar için tavsiye edebileceğim, dolar kazanabileceğiniz çok güzel iş fikri. Bununla ilgili hemen şuraya iki tane iki tane site var aklımızda, yani gördüğüm güzel siteler. Birincisi Shutterstock, ikincisi de Deposit Photos. Bunlar e, yani yurt dışı menşeli dolar kazanabileceğiniz fotoğraflarınızı belli özelliklerde, belli bir kalitede yüklemeniz gerekiyor. Zaten şartları var, yükleyemiyorsunuz, yükletmiyor.
Buraya açıyorsunuz, iş yeri gibi güzel fotoğraflarınızı yüklüyorsunuz. Fotoğraflarınız beğenilirse buradan satın alınıyor, kullanılıyor ve bu size dolar olarak dönüyor. Bu da benim çok hoşuma giden, bununla ilgisi olan fotoğraf. Hele de İstanbul, Türkiye gibi güzel bir şehirde yaşarken, güzel bir ülkede yaşarken çok güzel fotoğrafların çıkacağını, çok da yetenekli insanların olduğunu biliyorum. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Buralara koydum. Gerekirse aşağı açıklamalara da bunu da koyalım. Çok güzel, keyifli değerlendirmenizi beklediğim bir dolar işi. Bedava olsa bile yaparım diyeceğiniz kiralık sevgili olma. Biz de Türk dizi terörü olarak hayatımızda yer alan aslında. Biliyorsunuz her dizimizde kiralık bir kız var okuması için illa.
Kiralık aşk.
Ya ki o dizi ismi. E, konuların hepsi öyle. Kiralık sevgili tutuyor. Okuma masraflarını ben karşılayacağım. Benim sevgilim olursan sana şu seni yardım edeceğim. Böyle olursam işte neydi ya? Bak iki, iki Ha, öyle ya, aklım şeye gitti.
Yalı senin üstüne kalır. <laughs>
Bin bir geceye kadar gitti kafam da bir anda onu söylerken orada böyle yandı beynim. Böyle ikisinin arasında diye böyle orada ortada, ortada kaldım. Bizde öyle giren ama özellikle Asya'da çok kıymetli. Gerçekten Trendyol gibi atıyorsunuz sepete kiralık sevgili. Aslında bu arkadaşlık. Onların deyimiyle arkadaşlık ama kiralık sevgili olarak geçiyor. Bu şöyle bir organizasyona, mezuniyete giderken gidiyorsunuz, hani alıyorsunuz işte bir kişi yanında partner. Partner gelsin, partnerim olsun yanımda. İşte damsız girilmeyen yere öyle hani sevgilim varmış gibi, arkadaşım varmış gibi alıyorsunuz. İşte bunun belli bedelleri var, böyle alıyorsunuz. İşte bir saati yüz yüz elli dolar gibi diye biliyorum. İşte bu sarılma falan, onlar ekstraya giriyor, sarılmalar falan. <laughs> Çok ilginç yani, ciddi ciddi anlatıyorum ya iş fikri. Sarılmalar ekstraya giriyor.
Sarıldı tamam. İkinci sarılma ise bak. İkinci sarı bak tutuyorum.
İkincisi bana gelişi bu kadar falan. <laughs> Bana geliş Türkiye'de olsa.
İki saniye, beş saniye olursa farklı olur.
<laughs>
<laughs>
Çok ilginç yani, güzel bir iş fikri. Artık bizde şey olursa böyle şey, e, düşünsene hani bir dönem e, gidip böyle pavyondan şey almak vardı, işte kızı pavyondan kurtarmak tarzında bir durum vardı eskiden.
Seni pezevenklerin elinden al.
Gider hı, sen burada da şey, seni Bill Gates'in elinden aldım falan diye
<laughs>
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim abi.
<laughs> İbrahim abinin söylediği gibi durum olabilir. Bedava olsa da herkesin yapmaya hevesli olabileceği bir iş. Ada bekçiliği. Bu da güzel. Ada bekçiliği de çok hoşuma gitti. Bu ada bekçiliği de yani şey geliyor aklıma. O dizi vardı ya Show T V'de bir ne böyle bir bölüm yayınlandı, iki bölüm mü? Ada Beyliği. O geliyor Ada bekçiliği. Ada Beyliği. Böyle adam öyle söylüyor, Ada Beyliği falan diye böyle söylüyor diye fragmanda orada. Ada bekçiliği arkadaşlar. Adayı bekliyorsunuz. Adayı koruyorsunuz. Adayı millet basmasın, kira şey yapmasın diye. Abi büyük ihtimal dört arkadaş falan güzel olabilir. Dört arkadaş böyle okey masasını kuracaksınız. Bir geleni gideni kovalayacaksınız.
Tabii yemeğiniz içeceğiniz de geliyor.
Eğlence. Mangalınızı mangalınızı yakacaksınız.
Yemeğiniz içeceğiniz de geliyor tabii.
Çok kıymetli, güzel ve yani beş bin dolar falan diye biliyorum ücretinin de. beş bin dolar diye biliyorum o bekçiliği yapmanın da. Çok kıymetli, çok güzel bir iş fikri olabilir. Bedava olsa herkes yapar herhalde böyle. üç tane de arkadaş aldım mı yanınıza?
Tamam, olay güzel. Etsy. Etsy zaten ara ara videolarımızda geçiriyoruz. Ee, ve yine burada geçirmek istedim. Çünkü Etsy ilgimi çeken, bizim insanımıza çok uygun olduğunu düşündüğüm bir iş. Böyle el yapımı işlerin satıldığı, yurt dışına satıldığı bir site. Takı, genellikle en son yani yapanlar takıydı. Çok daha sonra takı, el işi. Bunlarla ilgili yapılıyordu. Sizin de yani girip onu da açıklamalara koyalım. Bunların hepsini açıklamalara koyayım. YouTube'u da açıklamalara koyacağım. Değişiklik olsun. Hepsini açıklamaları sırayla. Sırayla hepsini açıklamalara koyacağım. Tıklayın bakın. E, çünkü girin Etsy'ye, kendi belki yaparsınız. El işi yetenekleri çok yüksek insanlarımız var. Zaten biz bununla e, gelişmiş bir ülkeyiz. Yani bu konularda çok iyiyiz. Hemen burada rejimize bir top daha atıyorum.
Ya şöyle bir şey var mesela, hani bunu bir e, sen söyle, nedir insanlara iş kapısı oluşturmak?
Evet.
İş kapısı oluşturuyoruz insanlara. Ne demekti?
Ekmek teknesi.
Ekmek teknesi değil de e, hani biz ne yapmak istiyorduk? Ne o e, insan...
Ekmek teknesi ikinci bölüm altıncı sahne.
<laughs> Hayır. İnsanlara biz biz bir iş yeri açıyoruz.
Mahallenin muhtarlığı.
İnsanlara bir e, iş ortamı oluşturmak istiyoruz. Ne demekti bu?
A few moments later.
İstihdam.
İstihdam, istihdam, istihdam. Tamam arkadaşlar, şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Öyle bir şey küfür eder gibi. İstihdam, istihdam.
Etsy'de şöyle bir şey de yaratabilirsiniz. Bir istihdam ortamı da yaratabilirsiniz. Bir e, çevrenizde atıyorum, anneniz örgü örmesini çok iyi biliyordur. Çevrenizdeki bir örgü örmesini biliyordur. Yani bir e, şey belirlersiniz. Aa, bunu örmesini biliyor musun? Bir model belirlersiniz atıyorum. En fazla tutulacak olanları. Aa, bunu örmesini biliyor musun? Tamam ör. Bunu şu kadar satarız. Sana da şu kadar veririz. Siz sadece mesela pay alabilirsiniz. Bunu bu şekilde de ilerletebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara da hem e, iş kapısı oluşturmuş olabilirsiniz. Bir istihdam yaratırsınız ev hanımlarına mesela.
Evet. Evet.
E, bu şekilde de işinizi yapabilirsiniz. Aa, ben yapamam ya, benim hiç yeteneğim yok dersiniz de. Bu da size bir fikir olmuş olsun.
Süper. Panda bakıcılığı. Panda bakıcılığı da çok hoşuma gitti yani. Pandaları biliyorsunuz. İzlemek insanı rahatlatıyor. O pandaların o şapşallığı, o tatlılığı böyle ne bileyim sıkasınız geliyor üstünde böyle yani hani en uzakta en sevdiğim hayvan herhalde o olabilir. Yani böyle çok rahatlar. Hiçbir şey takmıyor yani zararsız. Böyle iyi insan der birini görünce iyi insan, rahatlatan insan ya iyi hayvan yani. Şimdi kedimiz var, o bile şey yani, o bile dangerous, tehlikeli yani. Arada bir maceralar yaşatıyor bize evde. Bir şeyleri parçalayarak. Ama pandanın o tatlılığı, onlarla birlikte yaşamak, onun bakıcılığını yapmak çok kıymetli olabilir. Onu da bildiğim kadarıyla dört bin ya da altı bin dolar falan şu an ücretleri. Yani bedava bile olsa yaparsınız. Yani bir de psikolojik yardım almış gibisiniz yani. Mükemmel. Kaçmaz.
Aslan bakıcılığı da var arkadaşlar. Onun da fiyatları on beş bin dolardan başlıyor.
Hı.
<laughs> Ama bir olanınızı kaybetme olasılığınız var şimdi. <laughs>
Vloggerlık arkadaşlar şöyle. E, bunu yani yapan hani bizde daha öncesinde böyle iki bin onlarda, iki bin dokuzlarda blog yazarlığı falan da çok kıymetliydi ama vlog, vloggerlığı da hani böyle gerçekten biraz ciddiye alıp samimiyeti koyup Yaparsanız vlog çok önemli. Çok kıymetli olabilir. Bunu neden söylüyorum? Bunun tek zor kısmı, yani şu ikilemi yakalamanız lazım. Kamerayla kendinizi çekmek. Yani kamer- o ikilemi, yani o sizin bedeninizden bir parçaymış gibi yürümeyi çok iyi yapmanız lazım. İşin en zor kısmı o. Çünkü çok zor. Yani bir gün deneyin isterseniz vlog çekmeyi diyeyim hani. Çok zor bir kısım. Ee, ama bazı insanlar çok seviyor. Çok iyi de yapanlar var. Ee, ve daha da iyi yapılabileceğini düşünüyorum. Gezerken böyle kıymetli, hem de görmek istediğiniz, sizin görmek istediğiniz yeri başkası da görmek istiyor. Bunu hani kıymetli bir şekilde insanlara sunabilirseniz güzel bir iş fikri olabilir gezerken. Fiverr'ı söylüyorum. Fiverr güzel bir site. Hemen şöyle anlatayım. Çok böyle girmeyeyim. Hani değişik değişik cümleler kurup size kelimeler kurmayayım. Fiverr Türkiye'deki bir onluğun yurt dışı versiyonu. Burada yine işler var. Yani siz kendinizi koyuyorsunuz Fiverr'a. Yeteneğinizi yani koyuyorsunuz. İşte ben böyle iyi grafik tasarım yaparım, bunu tabii İngilizceyle. Yani şöyle bir şey var. Çok da insanlarla telefonla konuşmadığınız için işte translate'leri kullanabilirsiniz. Yaptığınız işe güveniyorsanız gerçek translate'leri kullanırsınız. Az bir İngilizceniz varsa yine translate'lerle yazışır. İşte yapabilirim, şöyle yapabilirim, böyle. Konuşmaları da böyle sürdürebilirsiniz. Bu Fiverr üzerinden dolarla ücret kazanması kıymetli olabilir. Bunu değerlendirin. Hemen onu da açıklamalar kısmına koydum. Su kaydırağı kayışçılığı. Kaymak. Su kayma. Su kayma ne lan?
Su kay- <laughs> Su kaydırağı denemecisi.
Su su kaydırağı kayıcılığı arkadaşlar. Bu <laughs> bu da bedava, herkese olsa yapar ama çok tehlikeli aslında ama be, çünkü üstünüze deniyorlar. Yani uçabilirsiniz her an. Adam yanlış eğim yaptıysa uçabilirsiniz ama çok keyifli. Çok güzel bir iş fikri. Bu Luna Park, Luna Park diyorum ya. Aqua Parklar. Aqua Parkların yapıldıktan sonra testini yapıyorsunuz. Artık onu neye göre belirliyorlar bilmiyorum. Kayış yeteneğine göre mi işte artık ne tam bilmiyorum ama o da çok keyifli olabilir. Geziyorsunuz bedavaya. Hangi ülkeye yapılırsa gidiyorsunuz, o ülkedekini test ediyorsunuz. O ülkeyi raporluyorsunuz işte burada. Yani burada kayış hissiyatınıza bağlı herhalde.
Farklı stillerde, kafa üstü, kafa yanda.
Kafa üstü. <laughs> Bir iş fikri, güzel iş fikri.
<laughs>
Bunu bir değerlendirebilirsiniz. Şey olmasın ya yakın zamanda. Bu kayış mühendisliği. Üniversitesi kayış mühendisliği. yüzde yetmiş beş burslu. Hemen girer ha, duymasın. Hemen girer. Upwork. Upwork'te şöyle bir şey, yani biz bizden örnek göstermek gerekirse demeyeyim, yani böyle iş ilanlarını koyuyor arkadaş. Diyor ki benim şu videom, şöyle bir video istiyorum. Doğayı gösteren bir video istiyorum. İşte güneşi çeken bir video istiyorum. Böyle gereksiz gereksiz saçma saçma şunlardan istiyorum de, deniliyor. Siz gidip buraya teklif veriyorsunuz. Bunu, ben bu işi bu kadar yaparım.
Upwork güzel böyle. Çin'de çok kıym-, Çin'de çok iyi e, diyebiliyorum bu iş. Yani Upwork'ü değerlendirebilirsiniz. Onun da yine açıklamalar kısmına koydum. Burada hani işlere bakarsınız. Yani dediğim gibi dilinizde bir sıkıntı varsa yine bir translate'de hani halledebileceğiniz, yurt dışına iş yapabileceğiniz, dolar kazanabileceğiniz kıymetli bir iş fikri. Son olarak da arkadaşlar beşinci olarak da ampul değiştiriciliği. altı ayda bir ampul değiştiriyorsunuz. Her ay dört bin dolar para alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel ampul değiştirici. Ben evde değiştiriyorum bedavaya. Ama bu ampul değiştiriciliği şöyle güzel. Bu ıı, santral direklerinin, ampullerin altı ayda bir bakımıyla değişiminin yapılması gerekiyor. Sizin sadece altı ayda bir gidip bu ampulleri değiştiriyorsunuz. Başka bir işe, işiniz yok. altı ayda bir gidip o ampulü değiştirip geliyorsunuz. Başka bir işiniz yok yani. Yılda
Otobanlardaki herhalde o şey, şey or- oralar.
yılda iki kere, aynen yılda iki kere yapıyorsunuz bu işi ve her ay zaten alıyorsunuz ücretinizi. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, geri kalan zaman da size kalıyor. Bunu bedava olsa bile yapabilirsiniz. Tabii bir tehlike boyutu var ama güzel iş fikri. Hoşuma gitti. İzlerken ben keyif aldım.
Niye? Millet çünkü hoşuna gidiyor ampul değiştirmek. Aa, yani böyle bir terapi gibi böyle çıkartıyorsunuz, takıyorsunuz.
Tabii o daha farklı, o da o daha farklı. O çıkarken büyük bayağı, onun daha farklı ama
Ama onun güvenlik falan sistemleri var arkadaşlar.
tabii.
Var, hiçbir sıkıntısı yok yani. Aksiyon seven kardeşlerimize duyurulur.
Freelance işler. Tabii bunu da burada söylememiz gerekiyor, freelance işler. İçine bir iki dolduracağım freelance'leri, öyle boş bırakmayacağım. Freelance deyip geçmeyeceğim. O da niye zaman mekan e, bağlı olmadığı için freelance işlerde ve zaten laptop ve benzeri taşıma çantalarıyla birlikte hani istediğiniz yerde, internete bulduğunuz yerde yapıştırabileceğiniz için işleri, video montajları, işte kurguları, bunların destek altyazıları gibi işleri yapabilirsiniz. Daha sonra işte davetiye yapımı gibi işte bunlar hemen size gelir. Yine burada hemen Bionluk, Bionluk, Fiverr, Upwork, bunlara üye olabilirsiniz. Bunlar güzel siteler. Buradan işler bulabilirsiniz. O ara gezersiniz. Yine tabii burada yaparken de yine vlog işini buraya yanaştırabilirsiniz. İyi bir sunucuysanız. Ben tabii iyi bir sunucuysanız dedim. Vlogu söyledim. Aslında bu freelance'lerde aslında söylemek istediğim tur rehberliğini de buraya bir katalım istemiştim. Tur rehberliği freelance işi olarak tur rehberliğini de kattığımızda güzel bir bağlantı olabilir. Tur rehberliği ile birlikte gezerek güzel para kazanabilirsiniz. Hem bilgi verirsiniz hem bilgi alırsınız. Güzel bir alışveriş olabilir.
İşte Safranbolu'daki abi öyle yaptı.
Safranbolu. Geleceğiz Safranbolu'ya. Çok güzel. Helvası.
Ay, ko Safranbolu.
Babam her zaman getirirdi helvayı gittiğinde Sinoplu olarak.
Taş helva.
Babama selamlar.
<laughs>
Ve son olarak da arkadaşlar piyasa oku- okuyuculuğu, yani ülkemizde çok zor olmayan, herkesin yaptığı bir iş aslında bu. Niye? Ülke koşullarında enflasyonist bir ülke ve dışa bağımlı olduğumuz için çok etkilenmemiz, yani hisse senetleri olsun, bunlar da hani çok hisse senetlerine girmek istemiyorum. Onlar da bir piyasaya yatırım yapabilirsiniz ama daha çok diğer alt basitlere indiğimizde altın, dolar, hani devamlı hareketli, bunlara yatırabilirsiniz. Finansal okulu yazarlıkla ilgili eğitimler var. Bunları alıp hem kendi bilginin birikiminizi harmanlayıp piyasaya yatırım yaparak da hem yatırım yaparsınız, hem gezersiniz, hem de para kazanabilirsiniz. Kruz gemisi, zaten bu kruz gemisi kendim de araştırırken nefis, yani bayıldım kruz gemisi. Gerçekten yani denemek <laughs> gidiyordum aşırı şey uzak denizlere doğru.
Ben zor tuttum. Gidiyordu az kalsın.
Böyle ayna şarkısıyla birlikte böyle zaman aynı, tabii herkes şu an izleyen gençler bilmiyor ama yaşlı grubum aynayı bilir. Böyle altta bir ayna müziği çalarsan şu an.
Telif, telif.
Hafif böyle bir iki dakikada telif yiyor muyuz yine?
Yiyoruz.
Tamam. YouTube.
Yapma.
Baskın on.
<laughs>
YouTube. Kruz gemisi arkadaşlar şöyle bir üst düzey yönetici olmak için e, sanırsam İTÜ'de vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde vardı böyle denizcilik fakültesi. Oradan mezun olursanız üst kademelerinde yer alabiliyorsunuz. Orası, orayı hemen koyalım bir kısma. O çok bizi ilgilendirmiyor. Gider zaten. Yani biz şimdi böyle hemen böyle güzel kardeşlerim için şöyle söyleyebileceğim bir şey yapayım.
Ya abi bizi karıştırma itiyor şimdi ya.
Ee, o farklı bir ama hani üst düzey içinde söyledim, hani oradan da gidebiliyorsunuz kruz gemilerine başvurun. Diğer kısımda arkadaşlar şöyle sınava alıyorlar sizi. Sizden istedikleri çok iyi bir diliniz olmasa bile çok sıkıntı yapmıyorlar, bunu söyleyebilirim. O gidenlerden. Hafif ortalama bir diliniz de olsa sizi alabiliyorlar. Sınava sokuyorlar sizi. Ve deneyiminize bakıyorlar. Beğenirseniz bir anda gidiyorsunuz. Şöyle yani gidiyorsunuz ve eğer akşam çalışırsanız o kruz gemisinde gündüzleriniz sizin. Kartla birlikte falan dışarı çıkıyorsunuz, geziyorsunuz. Hani bu ilk iş fikrinde söylediğim vloggerlık vardı yani, vlog yapma. Yani kruz gemisinde çalışıp aynı zamanda vloggerlık ikisini bir araya birleştirseniz nefis bir iş olabilir. Yani iki daldan da yürürsünüz. Hem kendi gezmeleriniz, maceralarımız, işte işte şey atıyorum, örnek veriyorum, Mesut Meksika'da falan böyle, Mesut şeyde Kolombiya'da falan böyle güzel, ilginç olabilir yani. İşte gidiyorum Kolombiya'ya, böyle Escobar'ın işte hazinesini arıyorum, akşam gidiyorum servis yapıyorum falan böyle. Çok ilginç olabilir yani, güzel, iyi anlatabilen iyi bir sunucu şeklinde değerlendirebilirsiniz. Hoş olabilir. Değerlendirin. Umarım hani böyle hizmet sektöründe yer alanlar için bir araştırılması. Hemen onda ilgili başvuru linki tarzı bir şey bulabilirsem, başvurular ne zaman alınıyorsa açıklamalar kısmına koymuşumdur. Koymadıysam bulamamışımdır. Rejimiz arkadan gözlerini pörtleterek bana şu an bakıyor. Ben ona bakmıyorum. Bir şey söyleyecek mi diye bekliyorum.
Aklıma bir fikir geldi aslında. Şu anda aklıma bir fikir.
Şu an geldi. Bunu bu videoda mı söylememiz gerekiyor yoksa böyle şey mi yapalım? Hani bölüm sonu olur ya, böyle merak ettirir. Başka bir videonun başında mı koyalım?
Olabilir. Seninle bir paylaşayım. Eğer sen de okey dersen
Tamam, bunu mütevelliyet toplantımızda değerlendirelim.
evet. Daha ne yapalım artık? Gezerken para kazanmak, oradan para kazanmak.
Sıfır kazan, sıfır se.
Amuda kalkıp para kazanma yolları. <laughs> Artık bu yeter.
O, yani o da gelecek ama da kalkar para kazanma yolları.
İş fikirlerinden, söylediğimiz iş fikirlerinden hangisini daha çok beğendiyseniz, ben yaparım dediyseniz aşağı yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın.
Ben yaparım.
Çünkü sizin fikirlerinizi de e, merak ediyoruz.
Evet, bununla ilgili belki daha sonra güzel bir yorum videosu olabilir. Güzel yorumlarınız gelirse aşağıya bununla ilgili
Evet, yorumlarınızı bir videolaştırmak isteriz.
evet isteriz. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı bildirmeyi ve bildirimleri beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
<laughs> Artık ben yani ya ne yapalım be abim, ne yapalım Yusuf abim be.
<laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun. Abone olun.